Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir Astroneer bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar gelişmeye devam ediyoruz. Ben bazı hazırlıklar yaptım. Şurada deli gibi malzeme topladım. Şuna baksanıza. <laughs> Ne kadar. Bunların hepsi yakıt arkadaşlar. Gezegenler arası gidebilmemiz için. Bir sürü alüminyum var. Bayağı bir alüminyum var. Oha, düşündüğümden çok alüminyum var. Burada copper var, biraz bakırımız var arkadaşlar. Ondan da deli gibi topladım. Rezin topladım. Ondan sonra compound topladım. Yani eksiğimiz yok. Bir tek titanyum, bir de lityum eksik. Titanyum bulmuştum bir iki tane arkadaşlar. Onunla bize bir tane vinç yaptım. Vinç çok farklı bir şey arkadaşlar. Bakın bu şekilde çalışıyor. Size göstereyim, öğreteyim. Seni şöyle koyalım. Bunu bir yere atalım arkadaşlar. Storage ortalıkta durmasın. Tamamdır. Buraya bağlayalım. Şimdi vinci bu şekilde takıyoruz, tamam mı? Ondan sonra şuna biniyoruz. Diyelim neyi çekeceğiz? Diyelim şunun bataryası bitti. Bunu çekmemiz gerekiyor değil mi? İniyoruz abi. Şuradan geliyoruz. Şunun ucuna tıklayıp şöyle basılı tutup şuraya bağla diyoruz, tamam mı? Mouse'la bağlıyoruz. Ondan sonra onu çekiyoruz abi. Nasıl? Tabii <laughs> o kadar ağır ki çekemiyoruz. Süper ya. <laughs> Tabii güçlü olması gerekiyor. Küçük rover'la koca kamyonu çekemeyiz tabii ki. Fakat olayın mantığı bu şekilde. Dur şöyle biraz mouse garip. Bize kamyon gerekiyor. Şunu iptal edeceğim arkadaşlar. Batarya dursun. Bataryayı şuraya koyabilir misin ya? Şuraya. Bak almıyor. Dur. Böyle yap. Bu bataryayı şuraya koy. Heh, tamamdır. Bize winch lazım. Hatırlıyorsanız arkadaşlar uzakta bir yerde şu bizim gemimiz. Bu tarafta bir tane kocaman ama kocaman bir solar panel vardı. Winch'le onu getirmek istiyorduk. Atlayalım, onu getirelim. Bu arada benim dünya kalabalıklaştıkça gittikçe lag yapmaya başladı. Dikkatlice gideyim de. Her güncelleme sonrasında bazı sorunları çözüyorlar. Bazı sorunları da yeni getiriyorlar. Bu arada compound varmış burada. Güzel. Benim yeterince bataryam var değil mi? Var var, güzel. Zaten yedek bataryamız da var. Bakalım bunu sürükleyebilecek miyiz bizim eve kadar? Çok merak ediyorum. Şimdi şöyle dön. Tamam. Böyle git biraz. Şöyle. Şuraya doğru. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Burada dönelim. Tamam, dur burada. Tamam, çok mesafe olmasına gerek yok. Buradan arkadaşlar önce bir kazıp kurtaracağız bunu buradan. Hareket ediyor mu? Umarım hareket eden tarzdadır. Hareket etmiyorsa sıkıntı. Buraya kilitlenmiş durumda.
Hareket etmiyor gibi geliyor. Korkuyorum ondan. Çünkü bazıları hareket ediyor, bazıları tam bu ediyor, güzel. Hareket ediyorsa vinç'e bağlayabiliriz, götürebiliriz anlamına geliyor. Şimdi şuradan bağlayacağız. Bu arada seni alalım. Burada beacon olmasına gerek yok artık. Uzaktan görmem için. Şuraya bağladım, tamam mı? Şunun önünü biraz daha açacağım. Tamam. Şimdi atlayalım abi. Bakalım gidebilecek miyiz? Lan ters gitme, dur. Buraya doğru sürükle. Allah geliyor. <laughs> Oha. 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 Arkadaşlar bu şekilde sürükleyerek götüreceğiz bizim kolonimize, bizim base'e. Aa, tıkandı orada. Tıkandığı zaman da böyle oluyor. Bir yerde takıldığı zaman daha doğrusu. Bu şekilde kilitleniyor. Sonra inip tekrar bağlayabiliriz ama sorun yok. Winch bu şekilde çalışıyor ya. Çok basit ama çok da etkili. Şimdi bunu götüreceğiz. Bir de gündüz oluyor. Yetiştireyim de bu gündüz bu güneşten şey yapabiliriz. Belki biraz enerji toplayabiliriz. Şöyle açıktan döneyim. Orada mağara var. Hop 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 hop. Şöyle sola dön, sola dön, sola dön. Takılma orada. Gel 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 gel. Süper. <laughs> Süper ya. Tamamdır. Güzel. Güzel arkadaşlar. Bu şekilde sisteme bağlayacağım. Şuradan sisteme bağlayacağım. Gel buraya. Şöyle yaklaş yaklaş yaklaş. Tamam. Dur. Burası yeterli. Şuradan bir kere önce vinci kaldır. Sonra tekrar bin. Uzaklaşalım şuradan. Tamamdır. Buraya atalım bizim kamyonu. Tıra. Güzel. Bunu şu ucunu şuradan bağlamam gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şu şekilde yaklaştırıp bağlamam gerekiyor. Şimdi vinci iki biçimde kullanabiliyoruz. Dur, öyle olmaz. Öyle olmaz. Şöyle yapalım. Buraya getirelim. Bunu at buraya. Şöyle bağla. Ondan sonra vinci elimizle tutup kandırabiliyoruz oyunu şu şekilde. Güzel bir teknik. Psikopatça ama güzel bir teknik. Şöyle çevirmem gerekiyor. Heh. Dön dön. Lan. Dönsene lan. <laughs> Süper ya. Dur dur dur. Döndürmem gerekiyor arkadaşlar şunu. Şöyle yapıp. Böyle bu tarafa doğru git. Tamam. Bu şekilde gidip ondan sonra bu tarafa doğru çevirmem gerekiyor. Güzel. Bak bu şekilde çalışıyor. Fakat şu ucu göstermem. Şurası var ya. Heh, buraya doğru böyle döndür. Döndür döndür. Tamam.
Böyle bırak. Tamam, şimdi kaldır abi vinci. Tamam, şu ucunu iptal et. Ucunu iptal et. Ucunu iptal et. <laughs> Tuttuğu yeri iptal etmeye çalışıyorum da. Heh, tamam olur. Tamam. Şimdi şu uçla, bakın şu uçla burası çok birbirine benziyor. Onları birleştirmemiz gerekiyor. Fakat bunu yapabilmek için biraz bunu dikmemiz gerekiyor. Şöyle. Tamam mı? Şunun altını kazarak. Heh. Bu çok gelme, çok gelme, çok gelme. Çok gelme, neredeyse oluyordu ya. Tamam. Şöyle. Hadi. Heh, tamam. Biraz daha şöyle sıkıştırayım. Budur, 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 budur. Şimdi bunu bu şekilde bırakacağım. Tamam mı? Oyunu kaydedip menüye çıkıp girdiğim zaman bu burada sabitlenecek. Tamam. Bu şekilde sabitlenecek bu. Bu böyle çalışıyor. Hızlı bir biçimde oyunu kaydedeyim. Şimdi oyunu kaydedeceğiz. Bu şekilde kandırıyoruz. Bir bug bu. Belki ilerleyen zamanlarda güzel bir çözüm bulurlar. Nasıl yapacağımız konusunda. Burada bir sürü compound çıkıp duruyor lan. Beleşten. <laughs> Anlamadım neden. Zaten şurada bug yaptı. Bir tanesi yarım, görüyor musunuz? Bir tanesi yarım benim compound. O da bug. Bunun olmaması gerekiyor şu anda burada. Hızlıca bir quit to main menüye, ana menüye gidelim. Ana menüden tekrar seçiyorsunuz. Hem bunu öğrenmiş olun arkadaşlar nasıl yapıldığı ile ilgili. Ana menüden bizim kaydı tekrar seçiyoruz. Hadi gel. Gel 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 gel, naz yapma gel. Tamamdır. Ana menü açıldı. Şurada bizim kayıt var. Son kayıt bu. Ana kaydı açıyoruz. Ondan sonra da umuyorum. <laughs> Bakalım, dua ediyorum. İnşallah orada sabit böyle taş gibi durması gerekiyor. Yani öğrendiğim kadarıyla öyle. Açılmak üzere. Tamamdır. Bakalım olmuş mu? Şimdi anlarız. Şimdi şuraya gidelim. Bakalım buradan kontrol ediyoruz. Taş gibi görünüyor. Eğer sağlamsa arkadaşlar onun içini, bakın şurayı gömeceğim şimdi. Aynen sabitlenmiş, gördünüz mü? Hiç kıpırdamadı. Hiç kıpırdamadı. Olmasını istediğim şey de buydu zaten. Bu şekilde şu zemini düzleyelim. Tamam mı? Şurayla düzleyelim. Tamam. Şöyle yap. Güzel. Tamam, bunun ön tarafını da açıp ondan sonra buradan bağlayabiliriz. Şu noktadan, şu noktayı görüyor musunuz? Orayı bağlayacağım ama dur. O şekilde değil. Bir tane rover'ı arkadaşlar araç olarak kullanabilirim. Bağlantıyı yapması için. Genelde o şekilde kandırıyorlar. En hızlı yol bu. Belki dediğim gibi ilerleyen zamanlarda daha kolay bir yol olur. Fakat en hızlı yol bu. Bakın görüyor musunuz? O ona bağlanıyor. Şu şekilde tıklayalım. Ve şu anda bütün sisteme enerji sağlıyor abi. Bütün sisteme.
Bütün sisteme bu solar panel enerji sağlıyor. Görüyor musunuz? Bu şekilde çalışıyor. Tabii şu anda akşam oldu mu? Güneş tabii batıyor diğer tarafta. Diğer taraftan güneş doğduğunda inanılmaz hızlı bir biçimde bu enerji üretecek bize. Hatta enerji üretimini görmek için şurayı hafiften açık bırakalım. Aynen şurası yanıp sönecek şurası. Tamam. Burası yanıp sönecek. Oradan anlarız çalıştığını. Olay budur. Kocaman solar panelimiz oldu. Şunun tipine bak, duruşuna bak, duruşuna. Allah'ım komedisin ya. <laughs> Süper değil mi arkadaşlar? Bu arada printer'a bakalım. Biz printer'dan başka neler yapabiliyoruz? Eksik olan research var galiba bir iki tane daha. Solar panel yapabiliyoruz büyük. Yaptık zaten. Storage bir sürü yaptık. Rüzgar türbünümüz dönüyor. Drill yapabiliyoruz. Onu da yaptık. Drill head. Tamam. Onu da yaptık. Batarya yapabiliyoruz. Lityum gerekiyor. Bir tane lityum var. Şurada bir lityum var. Tamam mı? Şu lityumu, batarya sayısını arttırmak istiyorum arkadaşlar. Etrafta. Aha bir tane daha var valla. Güzel güzel güzel. Bir tane daha batarya yapalım. Çünkü büyük bataryalar çok ama çok işe yarıyor. Nasıl işe yaradığını size göstereyim. Bakın şu kadar işe yarıyor işte. Bunu buraya koyduğum anda bak nasıl dolduruyor. Bunu görüyor musunuz? Bayağı işe yarıyor. Bu batarya dolsun diye şuraya koyalım. Hazır yağmur da var. Aman rüzgar da var. Güzel. Bunu doldursun. Süper. Bu bizim sandığı da, storage'i de oraya koyalım. Başka ne yapabiliriz? Jeneratör yapabiliriz. Çok kötü. Sadece kömürle çalışıyor. Kömür bulması da çok zor. Kömürün çıkma oranını kesinlikle arttırmaları gerekiyor arkadaşlar. Kömür çok az çıkıyor. Tarif edilecek gibi değil. Şimdi bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Dev uzay gemisini yapacağız. Şimdi bizim bir shuttle var. Bir de spaceship var. Uzay gemisi. Harbiden kocaman çünkü. Dev gibi tankı var. İnanılmaz yüksek kapasiteye sahip. Bayağı mesafe kat edebiliyorsunuz. Burada seni de alalım. Seni koyabileceğim bir yer var mı? Var. Buraya koyalım. Süper. <laughs> Gündüz olacak birazdan. Spaceship yapacağız. Copper gerekiyor. Deli gibi bakır gerekiyor yani. Bizde deli gibi bakır var. Copper. Tamam. Kıpır kıpır. Sen dur burada. Şöyle tıklayınca otomatik üstünüzdeyse atıyor. Bizim uzay gemisini yapalım arkadaşlar. Spaceship. Kocaman uzay gemisi yapıyoruz. Bir de bunun üstüne çok daha fazla şey koyabiliyorsunuz arkadaşlar. İşin güzel tarafı bu. Bakın bir sürü slot var. Tamam. Bayağı bir slot var. Buradan dolu değil mi? Tamam. Buradan seat yapabiliyorsunuz. Tek kişilik. Winch yapabiliyorsunuz. Bunun üstüne storage yeri yapabiliyorsunuz ki ikiye katlıyor. İkiye katlıyor storage alanını. Compound gerekiyor değil mi? Tamam. 2. Üstünde başka var mı?
Aa, bug yaptı ama sanki işe yaradı mı? Yaramadı. Oo, hayatımın hatasını yaptım. Bu bug'lı arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bunun burada olmaması gerekiyor normalde. Aha, aha vallahi bug'ı çözdüm. Oh, süper süper. Demek ki bu şekilde oluyormuş. Bak, başınıza gelirse arkadaşlar. <laughs> Başınıza gelirse aklınızda olsun. Güzel. O artık yerde kalsın çünkü bildiğin lanetli compound o. Tamam, storage. Bir tane daha gerekiyor compound sadece. Şurada varsa oradakini alalım. Yok. Şurada vardı. Yok. Güzel compound var var. Bitmedi çünkü bayağı var. Bakayım. Evet, üstüme attı. Güzel. Şimdi arkadaşlar bunu yapabiliriz. Storage. Şu şekilde tıkla. Büyük bir alan yaptı. Şimdi bu sayede yanımda işte alüminyum götürebilirim, copper götürebilirim. Biliyorsunuz bunları yapabilmek için işte atıyorum smelter'ı, research'ı falan yapabilmek için, şu makinaları yapabilmek için alüminyum ya da bakır gerekiyor. Öncelikle bunu bir fullleyelim. Deli gibi fullleyelim bunları. Zaten bayağı bir benim malzemem var. Güzel, süper. Şu şekilde geleceğiz. Uçlarına koyacağız. Keşke kolay bir yolu olsa, bunları daha hızlı yükleyebilsek. Böyle yüklüyoruz. Baksanıza abi, kapasiteye bakın, gözünüzü seveyim. İnanılmaz süper. Bayağı büyük yani kapasite. Aynı zamanda şunları da tabii ki buraya üste koyacağız. Daha da katlayacağız. 2'ye katladık. Bu şekilde de 4'e katlayacağız <laughs> malzeme. Neden spaceship lazım anladınız mı? Neden uzay gemisi lazım? Shuttle hiçbir şey taşıyamıyorsunuz. Yanınızda çok az taşıyorsunuz ama bununla yanınızda malzemelerin yarısını götürebilirsiniz ve indiğiniz yerde çok hızlı bir biçimde koloni, base yapabilirsiniz. Olayın mantığı bu. Bu arada ben tam fullleyeceğim. Tam fullleyeceğim abi. Tam ağzına kadar da olsun yani. Çünkü bayağı bir inip çıkabileyim. İstediğim kadar full. <laughs> Artık full. Ne yapalım? Bir 4 de böyle dolduralım. Nereye gitti lan? Ha, elimde tutuyorum. Şuraya koyar mısın lütfen? Aa, direkt üstünde koyamıyorum. Sıkıntı oluyor nedense. Garip. Sıkıntı değil. Önce burada dizeriz. Hydrazine. Şunu al. Hydrazine. Şurada da 2 tane var. Tamam. Bir 4'ü tamamen doldurur. Bir de bu şekilde bir 8 tane yanımızda yakıt götürürsek istediğimiz yere bayağı bir malzememiz olur bu şekilde. Hani istediğimiz yere gidip gelebiliriz. Hiçbir yerde takılmayız. Oyun çökmediği sürece sıkıntı yok. Oyunun çökmesinden başka hiçbir şeyden korkmuyorum abi.
Seni oraya koyalım. Tamamdır. Bu şekilde storage. Hop. Tamam. Bir de şurada şu bataryayı ver. Şu bataryayı ver. Enerjisi bitti bunun yine. Bu arada burası dolduruyor değil mi artık? Burası çalışıyor. Tamam, bunu deli gibi dolduracaktır. Bak ne kadar hızlı görüyor musunuz? Altından. Nasıl hızlı dolduruyor görüyor musunuz? Süper. Batarya süper. Buraları da dolduruyor. Tamam. Bize arkadaşlar seat lazım. 2-3 kişilik yapabiliyoruz. Bu şekilde 3 kişi birden binebiliyoruz. Mesela 3 bu tarafı 3 bu tarafa yaptık mı 6 kişi bile binebiliriz. Tabii bana o kadar gerek yok. Bana burada bir kişilik yer yeterli. Hatta aklımda psikopat bir şey var. <laughs> Oyunu kandırıyorum şu anda. Normalde kapalı seat yapmam gerekiyor. Kapalı bir kapsül yapmam gerekiyor. Ama bu şekilde de binip gidebiliriz. <laughs> Süper. Oyunu kandırabiliyoruz. Süper süper. Çok iyi. Onun yerine başka bir şey yaparız abi. Gözünü seveyim. Bir tane daha storage yaparım. Dehşet olur yani. Değil mi? Bir tane daha storage yaparım onu yapana kadar. Güzel. Compound'ları al. 4 tane lazım. Bir storage alanı daha yapalım. Nasıl olsa kandırabiliyoruz. <laughs> Süper ya. Efsane olacak. Yanımızda bir sürü malzeme taşıyabileceğiz. Olay budur ya. Uzay gemisi artık yapabiliyoruz. Şunu da yanımda taşıyayım. Tamam mı? Bitti mi? Tamam. Seni buraya koyalım. Enerji yaparsın bize. Ondan sonra yanımızda alüminyum götürelim. Bunun hepsi alüminyum değil mi? Tamam. Yanımızda 8 tane alüminyum götüreyim. 8 tane bakır götüreyim. Bakır, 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 bakır. Alüminyum bunlar. Bunlar bakır. Tamam. Şunun 8'i bakır olması gerek. Şuraya koy. Tamam. 8 tane bakır. 8 tane alüminyum. Rezin götüreyim. 8 tane rezin. Yalnız bunun hepsi rezin değil, bir saniye. Bunun hepsi rezin ama. Değil mi? Evet. Bunun hepsi açık mavi. Güzel. Şuraya koyalım. 8 tane rezin. Compound yok yeterince. Alayını kullandık hep. Compound bulmam gerekiyor. Hızlıca hızlıca arkadaşlar bir gidip bir compound getireyim geleyim. Compound getirip geleyim. Fakat seat yok. Şunun üstündekini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Süpersin. Süpersin.
Koy bunu. Tamam. Şurada bir yerde compound görmüştüm. Hızlıca gidip getirelim. Bizim kamyonla. Allah'tan hızlı bu. Yavaş lan. Lan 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 lan. Takla atma. Takla atma genç. Aha şu compound değil mi? Aynen. Aynen arkadaşlar. Şuradan birazcık compound toplayalım. Batarya sıkıntımız yok. Güzel. Buradan bir 4-5 tane çıkar galiba. Yeterli olacaktır. Zaten 2 tane olacak base'de. Az çıkacak ama. Çok çıkmadı buradan. Gidip gidip biraz daha bulmam gerekebilir. Aynen. Buradan çok çıkmadı. Kaç tane çıktı? 1, 2, 3, 5 tane. Yeter mi? Tartışmalı. Yeter mi? Gidip bakalım. Sanırsam yeter ya. Sanırsam yeterli olur. Güzel. Şimdi atlayalım. Şu compoundları da dizelim. Bir 8 tane de compound lazım. Yani gideceğimiz gezegende ne olur ne olmaz. Muhakkak vardır malzeme ama ne olur ne olmaz. Fırtına mı geliyor? Böyle hafiften esti. Bir an fırtına geliyor zannettim. Şuradan alalım bizim compound'ı. Aynen burada 2 tane var zaten. 5 tane koyunca 6, 7 edecek. Değil mi? Güzel. Güzel. Lan öyle yapma. Şöyle değil. Tamam. Süper. Bir tane daha olsa mükemmel olacaktı. Etrafa bakayım. Belki bir yerde vardır. Bu lanetli. Onu ellemiyoruz. Şöyle etrafa biraz bakalım. Belki bir tanecik çıkar. Çıkmazsa da yanımda şey götüreyim. Copper götüreyim. Bakır olsun. Tamam mı? Rezin gerek yok ya. Rezin gerek yok. Süper arkadaşlar, süper. Bayağı bir malzeme götürüyoruz. Deli gibi <laughs> malzemeleri dizdim. Kaç tane boş yer var? Bir tane mi boş yer kaldı? Bir tane boş yer kaldı. O boşluğa da batarya koyacağım. Nerede batarya büyük? Büyük bataryamız. Full. Full dolu olan bir bataryayı yanımızda götürelim. Oraya tam olarak oturacaktır. Evet. Koydum arkadaşlar. O süper ya. Güzel. Şimdi hazırız. Şimdi hazırız. Taba bas. Ve uzay gemimiz hazır arkadaşlar. Bakayım başka koyabileceğim, fırsattan yararlanabileceğim bir şey var mı? Yok. Yanımda deli gibi yakıt var, copper var, bakır var, alüminyum var vesaire. Ve hazırız abi. Lift off. Bas. Ne oldu? Yemiyor. Bir saniye, yemiyor. Neyi yemiyor? Neden yemiyorsun? Öyle illa seed yapman gerekiyor deme ya.
Şş, hacı. Niye seat mi gerekiyor? Yakıtın var. Tıklayamıyorum. Acaba seat mi gerekiyor? Hani oturulacak şey mi gerekiyor? Aa, öyleyse yanımda o kadar şeyi götüremem ki. Çok kötü. Şunun üstündekini alabiliyor muyum? Bir bakayım. Ben oluyor zannediyordum ya. Alamıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Ah. Düşündüğüm şeyi yapamıyormuşum ya. Elemanın birisi yapmıştı. Acaba kapattılar mı? O bug'ı kaldırdılar mı? Harbiden elemanın birisi yapmıştı arkadaşlar. Çok iyi hatırlıyorum yani. Elemanın birisinin yaptığını. Şuna batarya verelim de. Bunun üstüne seat tam bataryası var zaten onun. <laughs> Süper ya, bug yaptı. Bunu kullanamıyorum şimdi ya. Şaka mısın? Acaba basamıyorum diye mi? Ondan olabilirim. Çünkü basma işareti çıkıyor arkadaşlar. Baksanıza. Gözünü seveyim. Çıkıyor ya. Aynen hiçbir şeye basamıyorum. Buna da, ha, buna basabiliyorum lan. Ona basabiliyorum. Şöyle koltuğu değiştireceğim, olmadı. Koltuğun yerini değiştirsem. Mesela oraya değil de şuraya otursak. Tamam, malzemeleri şu şekilde dizsek. Tekrar binsek. Taba bas. Tap tap. Hop. Tamamdır. Şimdi yer misin? Yok, olmuyor. <laughs> Fırtına da geldi. Neyse arkadaşlar. Ben bu uzay gemisini bitireceğim. Fırtınadan da kurtulayım. Muhtemelen o bug'ı kapattılar. Bence oluyordu. Çünkü yapan birisini gördüm. Twitter'da paylaşmıştı fotoğrafını. Bu şekilde yapmış, uçmuş. Ama demek ki biz o kadar malzeme taşıyamayacağız. Bir şeyleri iptal etmem gerekecek. Muhtemelen ne bileyim yanımda rezini götürmem belki. Ya da rezinle compound sayısını azaltırım. Tamam mı? Fuel'ü bırakırım. Bizim yakıtları bırakırım. Yapacak bir şey yok. Çünkü şu kısmı tamamen götüremiyorum. Eğer şey yapacaksam sadece bir tanelik oturma yeri yapacaksam kapsül. Öyle yapmam gerekecek. Bir sonraki bölümde de diğer gezegenlere gidip gezegenlerden birisini seçip gezip ondan sonra da bir tanesini base yapacağız. Koloni yapacağız. Amacım da buydu. Yani bu bölümde tabii yetişmezdi de bir tane gezegen seçeceğiz. Seçip ondan sonra da koloni yapmak. Bakalım bir sonraki bölüme kaldı. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeye devam edin. Bu oyunu ben çok seviyorum. Çekmeye devam edeceğim. Daha çok video atmaya çalışacağım. Küçük mini bir seri fakat yine de tadını çıkartmaya devam edelim. Güncellemesi geldikçe de, yeni özellikler geldikçe de zaman içinde oynayacağımız bir oyun olacak bu. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.